Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok şık, çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle iplerimden bahsedeyim. İpim Nako Elite Baby Anti-Peeling özellikli 100 gram 250 metre uzunluğunda çok güzel bir bebe ipi arkadaşlar. Renk numarası da şurası, almak isteyenler için ekran fotoğrafı alabilirsiniz. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi, şiş numaram ise şöyle 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 6 ilmek ve katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime 20 tane ilmeğimi attım. Ben lastik uygulamayacağım arkadaşlar. Sadece örgümün ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Örgümün ön yüzünden de modelimi kurmaya başlayacağım. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümün ön yüzünden de modelimi kurmaya başlayacağım. Sizler istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra benimle beraber örgünün ön yüzünden modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelim aslında 4 sıradan oluşuyor ama diğer ki 4 sırada modelimizde kaydırma yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi sıradaki düz ilmeğimin içinden önce bir kere ördüm, bir doladım, bir kere daha ördüm. Yani bir ilmekten 3 tane ilmek çıkartmış olduk. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz, bir ilmekten 3 ilmek çıkarttık. Tekrar bir ilmekten 3 ilmek daha çıkartıyoruz. Şöyle. Tekrar 2 tane ilmek düz örüyorum. Burası bir model. Şimdi ikinci model tekrar kuralım. Önce 2 ilmek düz. Yani arada 4 ilmek düz olmuş oluyor. Sıradaki ilmeğin içinden bir ördüm, bir doladım, bir kere daha ördüm. Yine sıradaki ilmeğin içinden bir ördüm, bir doladım, bir kere daha ördüm. 2 tane düz, Burası da ikinci model. Şimdi son kez modeli kuralım. İki kere düz örüyorum. Sıradaki ilmeğin içinden bir düz ördüm, bir doladım, bir kere daha düz ördüm. Tekrar sıradaki ilmeğin içinden bir düz ördüm, bir doladım, bir kere daha düz ördüm. Kalan iki ilmeğimi düz ve kenar ilmeğimi de örerek alıyorum. Modelimin ilk sıra ön yüzden bu şekildeydi. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen iki tane ilmeğimi ters örgü olarak ördüm. İpim benden tarafta. Bu üçerli ilmeğimin örmeden sağ şişimi aldım. Bu ilk üç ilmeğim. Diğer üçlü ilmeğimi ise tekrar örmeden sağ şişimi aldım. Arada 4 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4. Tekrar ipim benden tarafta. Örmeden aldım üçlü ilmeğimi. Tekrar sıradaki üçlü ilmeğimi de örmeden sağ şişimi aldım. Arada 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. İpim benden tarafta. Sıradaki 3 ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar sıradaki 3 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Kalan 3 ilmeğim, 2 ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin ikinci sıra arka yüzü de bu şekildeydi. Şimdi modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bu iki tane düz ilmeğimden sonraki 3 ilmeğimi örgümün ön yüzünden sağ şişime geçirdim. Bu iki ilmeği ise arkadan sol şişime geçiriyorum. Yani yerlerini değiştirmiş oldum. Bu üçlü ilmeğimi sol şişime takıp üçünü birlikte örerek kestim. Arkadan geçirdiğim iki ilmeğimi de düz örüyorum. Yerlerini değiştirmiş oldum şöyle. Şimdi ise sıradaki 3 ilmeğimle arkasındaki 2 ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. Arkadan 2 ilmeğimi düz ördüm. Tekrar önden şu şekilde alıyorum. Üçlü ilmeğimi. Üçünü bir düz örerek kesiyorum. Şöyle bir modelimi tamamlamış olduk. Şöyle bir görüntü olmuş oluyor. Yani kenarlardaki iki düz ilmeklerimizi ortaya, bir ilmekten 3 ilmek çıkarttıklarımızı ise kenarlara açmış oluyoruz. Tekrar yapalım. Şimdi önden bu üçlü ilmeğimin sağ şişime aldım. Arkadan da düz ilmekleri sol şişime alıyorum. İkisini düz ördüm. Tekrar bu öndeki üçlü ilmeğimi Pardon, yanlış yaptım. Düz ördüm. Tekrar yapalım. Şu üçlü ilmeğimi önden sağ şişimi aldım. İki düz ilmeğimi ise arkadan sol şişimi alıyorum. Önce düz ilmeklerimi ördüm. Pardon, önce bu üçlü ilmeğimi üçünü bir örerek tek ilmeğe düşürdüm. Sonra arada iki tane düzümü ördüm. Şimdi tekrar yer değiştireceğiz. Önce bu üçlü ilmeğimi sol şişime aldım. İki tane ilmeğimi düz ördüm. Bu üçlü ilmeğimi önden sol şişime alıp üçünü birlikte tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar şurada bir daha aynı işlemi yapacağız. Önden 3 tane üçlü ilmeğimi sağ şişime aldım. Arkadan düz ilmekleri sol şişime geçirdim. Burada önce 3 ilmeği tek ilmeğe düşürüyoruz. Daha sonra 2 tane düz ilmeği örüyoruz. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz ama bu daha zor oluyor. Arkadan 2 tane ilmeği geçirdim. Şu ilmekleri kaçırmamak gerekiyor. O yüzden hemen takarsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Önce 2 ilmeğimi düz ve bu üçlü ilmeğimi ise üçünü birlikte örerek tek ilmeğe düşürüyorum ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Üçüncü sıra ön yüzden de bu işlemi yaptık. Şimdi dördüncü sıra arka yüzdeyiz. Burada kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi aslında bir sıra modelimizi kurmuş olduk. Şimdi bir sıra daha modelimizi kurarken bu kenarlara açtığımız V şeklini bu sefer kapatıp bir baklava şekli haline getireceğiz. Onun için şimdi ikinci tekrar modelimizi kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki sırada iki tane düz örüp bir ilmekten 3 ilmek çıkarttıydık. Şimdi direkt bir ilmekten 3 tane ilmek çıkartıyoruz. 1, 2, 3. Arada 4 tane ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Sıradaki düz ilmeğimden bir ördüm, bir doladım, bir tane daha örüyorum. Tekrar sıradaki düz ilmeğimden bir ördüm, bir doladım, bir kere daha düz ördüm. Arada 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. Aslında modelde kaydırma yapmış olduk. Tekrar bir ördüm, bir doladım, bir kere daha ördüm. Sıradaki ilmeğime de aynı işlemi yapıyorum. Arada 4 tane ilmek düz.
Sıradaki düz ilmeğimden bir ördüm, bir doladım, bir kere daha ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi ikinci modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim benden taraftayken bu üçlü ilmeğimin üçünü birlikte sağ şişime örmeden aldım. Arada 4 tane ilmek ters. Yine üçlü ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Diğer üçlü ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Arada 4 ilmek ters örüyorum. Yine üçlü ilmeği örmeden sağ şişime, diğer üçlü ilmeği de örmeden sağ şişime aldım. Arada 1, 2, 3, 4 tane ilmek ters. Sıradaki üçlü ilmeğimin üçünü de birlikte sağ şişime alıyorum ve kenar ilmeğimi örerek bu sırayı da tamamlıyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra şimdi bu üçlü ilmeğimi sağ şişime aldım. Ben böyle daha kolay oluyor diye bu şekilde yapıyorum. 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra şöyle önden üçlü ilmeğimi, arkadan da iki düz ilmeğimi aldım. Yerlerini değiştirdim. Bu üçlü ilmeğimi bir kere de örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Şimdi bu iki ilmekle üçlü ilmeğin yerlerini değiştirelim. Önden 3 tane ilmeğimi sağ şişime alıyorum. 2 ilmeği arkadan sol şişime alıyorum. Öncelikle 3 ilmeğimi örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Daha sonra kalan 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Yani bir tane modelimizi tam anlamıyla tamamlamış olduk. V'yi önce açıp daha sonra kapatıyoruz. Şimdi yine öncelikle 3 ilmeği sağ şişime aldım. 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Bu 3 tane ilmeği önden, arkadan ise 2 tane düz ilmeği sağ şişime getirdim. 3 düz ilmeğimi tek ilmeğe düşürdüm. Tekrar önden 3 tane düz ilmeğimi sağ şişime, arkadan 2 ilmeğimi, 2 düz ilmeği sol şişime aldım. Önce 2 3 tane ilmeğimi tek ilmeğe düşürdüm. Daha sonra 2 tane düz. Yine aynı işlemi şu şekilde de yapabilirsiniz. Ama ilmekleri kaçırmamak gerekiyor. Şöyle hangisi kolayınıza gelirse. 3 ilmeğin üçünü birlikte düz olarak kestim. Şimdi yine ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum.
Üçünü birlikte düz ördüm. Kalan ilmeklerimi de düz örerek bu sırayı tamamladım. Şimdi örgümün son sıra arka yüzündeyim. Burada ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Modelimin yapılışı aslında bu şekilde arkadaşlar. Eliniz alışınca daha da kolay olacaktır. Kabartmalı baklava deseninde harika bir model. Kenar ilmeğimi de örerek alıp bu sırayı tamamlamış oldum. Şöyle modelim de ortaya çıkmaya başladı. Kaydırmalı bir model. Ben şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabartmalı harika bir model. Yapımı da gayet kolay. Şöyle arka yüzü, arka yüzde gayet düzgün. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğum iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örülebilir? Ara model olarak kullanabilirsiniz. Yani ara model dediğim bir tane uygulayıp kenarlarına burgu uygulayarak erkek süveteri örebilirsiniz. Yetişkin örgülerinizde, anne yeleklerinizde, bebek örgülerinizde, yakadan başlama bir bebek yeleğinde şu şekil duracaktır. Gayet güzel olur. Ayrıca bu modelden çok güzel bebek battaniyesi olur. Yani birçok alanda kullanılabilecek şık, kabartmalı, şöyle göstereyim. Harika bir model. Şöyle de çok güzel duruyor. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.